Evet.
Diğer haberimiz kime niyet, kime kısmet. Sevgili izleyiciler, Funda Arar zamanında bir şarkıyı bu bana uymuyor diye geri çevirmiş.
Gerçekten öyle.
Bakın o şarkıyı kim kaptı ve o şarkıyı klasikler arasına soktu. Acaba Funda Arar'ın canı yanıyor mudur? <laughs> İzleyelim.
Funda Arar yazı getirdi. Nişantaşı'nda ikinci sayfanın sorularını yanıtladı.
Ben de evet, bahar gelince böyle biraz açık renkler olsun istedim. Sıkıldık, montlar, kabanlar, koyular, kar, kış, Mart'ta kar yağdı yani.
Beyazlar içinde şık takılarıyla hayli güzel görünen Funda Arar, yıllar öncesine ait önemli bir bilgiyi paylaştı. Meğer 2017 yılında Tarkan'ın seslendirdiği Beni Çok Sev isimli şarkı daha önce Funda Arar'a gelmiş ama Arar şarkıyı beğenmemiş.
Tarkan'ın okuduğu şarkı. Beni çok sevdi galiba. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. O şarkı ilk bir gelmişti bana. Ay, albümde o tarz şarkılar var diye aslında çok güzel şarkı. Hani o tarz şarkılar var diye açıkçası şey yaptım. Tercih etmemiştik. Tarkan'a da çok yakıştı. Maşallah çok da güzel sevildi. Güzel oldu.
Evet, Funda Arar da yorumlasaydı yine çok güzel söylerdi eminiz ama Tarkan'ın şarkısı oldu artık. Bir de Tarkan tam Pınar'la evlilik dönemine denk geldi bu şarkı ve onların gelinlik damatlık fotoğraflarında hatırlıyorum haberi verirken hep bu şarkıyı kullanmıştık.
Sonra da düğün şarkısı oldu zaten.
Evet.
Gelin damatların vazgeçilmez düğün şarkısı oldu.
Şarkısı oldu.
Ama gerçekten kime niyet, kime kısmet. Geçen gün Ayla Çelik de bir hikaye anlatmıştı. Türkan şarkısı, Demet Akalın okuduğu Türkan şarkısını Özcan Deniz'e vermek istemiş.
Ha. Evet.
Ya kapıdan girdim, bacadan çıktım diyor. Özcan'ı ikna etmeye çalışıyorum diyor. Resmen sapık gibi adamın peşine takıldım. Özcan bu şarkıyı al, sen oku, sen oku. Özcan yok, mırın kırın etmiş. Ya diyor yine de pes etmedim diyor. Özcan'ın abisi Ercan'ın kapısını çaldım. Ercan kardeşini ikna et, bu şarkıyı okusun. Yok, Özcan okumuyor şarkıyı. Şarkıyı Demet Akalın dinler dinlemez kapıyor ki iyi ki de Demet'e gitmiş.
Aldı uçurdu onu.
Demet'e çok iyi yakışıyor.
Kesinlikle.
Sonra
Sanki Türkan şarkısı bir kadın seslendirmeci oldu.
evet, aylar sonra Ayla Çelik ile Özcan Deniz karşı karşıya gelince Özcan Deniz'in ilk tepkisi sakın bir şey söyleme <laughs> Ayla, sakın bir şey söyleme.
İçinde yara kalmış.
Kalmaz mı?
Ya bazen de öyle olur ya, bir malı 10 kişi almaz, gider 11. kişi alır, diğer 10 kişi pişman olur.
Bir anda da kıymetli olur biliyor musun?
Evet, bir şeyi 40 kez hayır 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 dersin, bir başkası evet der, oradan alır uçurur yapımı, müziği, her neyse. İşte kime niyet kime kısmet hikayesi.
Kime niyet kime kısmetten güzel bir fotoğraf karesine gidelim.
Ya çok güzel bir kare, evet.
Sürpriz bir fotoğraf karesi efendim. Anne baba olmalarına sayılı günler kalan Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer Tatlıtuğ çiftinden çok güzel bir fotoğraf karesi geldi.
Kıvanç Tatlıtuğ, babalık heyecanı yaşayan Kıvanç Tatlıtuğ bu fotoğraf karesini akşam saatlerinde nazar boncuğu emojisiyle paylaştı.
Çok güzel.
Ardından dakikalar sonra notu geldi, rüzgar gibi. Ve fotoğraf, bakalım hemen kaç beğeni aldığını da söyleyelim size.
<laughs> İnanılmaz güzel bir kare.
503 bin beğeni aldı, 8 bine yakında yorum aldı. Çiftin bir oğlu olacak, önümüzdeki ay dünyaya gelecek oğullarına da Kurt Efe ismini koyacaklar. Bak, Kurt Efe olunca nasıl alışıyor insan, değil mi?
Kesinlikle.
Kurt tek başına kurt olunca belki yadırgıyorsun.
Belki aynen öyle. Zaten ona yüksek ihtimalle bebeğe Efe falan diyecekler gibime geliyor. Çünkü ilk isimler genelde bir kenarda kalır, hep ikinci isimler alırlar ya.
Ben Nurten teyzeden bir sürpriz bekliyorum. Oraya bir üçüncü isim gelebilir.
Evet, belki üçüncü bir isim de gelebilir. İsim analisti geldiğinde de buraya eğer yanına bir isim daha eklerlerse, değil mi? Hatta favori isimleri de söyledi.
Evet, evet.
Bir isim daha, yani Türkiye'ye lider gelebilecek noktada birisi geliyor olabilir dedi.
Uçar o isim dedi. Dünyayı yönetir filan dedi.
Ya böyle hamile kadınları falan gördüğümde ben aynı şeyi düşünüyorum, biliyor musun? Acaba doğacak olan dünyayı nasıl değiştirecek?
Evet.
Hep böyle çünkü hani böyle büyük liderlerin, yazarların, çizerlerin, dünyaya yön veren sanatçıların doğum hikayesine baktığınızda böyle normal anneden babadan işte sakin sakin, sade bir şekilde dünyaya geliyorlar ve dünyayı uçuruyorlar.
Hayatımıza nasıl dokunacak, değil mi? Aynen.
Acaba öyle biri mi?
Hayatın kime neyi getireceği hiç belli olmuyor.
Evet.
Bu fotoğraf karesine geri dönersek. Bayıldım.
Ben de çok. Çünkü zaten Kıvanç da Başak da doğal, güzel, iyi ve tatlı insanlar yani.
Çok doğal buldum fotoğrafı. Ve şimdiye kadar, değil mi, Başak artık 8 aylık, 8,5 aylık hamile.
8 ay. Çok az kaldı.
Ya 8,5 ay boyunca çok fazla fotoğraf karesi gelmedi onlarda. Yani hamileliğini çok göz önünde yaşamadı.
Burada zaten hiç geriye çekildi.
Kıvanç belli ki bu fotoğraf karesine bayıldı ve akşam saatlerinde de paylaştı.
Sanki bu fotoğraf karelerinin mutlaka ki devamları vardır. Özel bir çekimler hatıra olsun diye yapılmıştır.
Var olmaz mı?
Onlar da belki doğumdan sonra ya da doğuma daha az bir süre kala ortaya çıkar. Şimdi baba Türkiye'nin en yakışıklıları arasında yer alınca, anne de çok güzel olunca ay o bebek <laughs> işi zor.
Bütün şimdi yalnız fotoğrafın altındaki yorumlara bakıyorum. Burada bir yıldızlar karması yaşanıyor.
Evet, evet.
Songül Öden kalp emojisi, Özge Özpirinççi oy oy oy, Hilal Saral, Ece Yörenç, Kıvanç Kasabalı, Sezin Erbiller, Seray Severler, aklına kim geliyorsa bu postun altında toplanmış.
Kimi yeni anne oldu, kimi olmak için çabalıyor, kimi de işte doğurmak üzere oradaki isimler.
<laughs>
Ama biz de hayırlı evlatlar.
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah. Cuma cuma güzel duamızı edelim.
Her şeyin hayırlısını istemek gibi evladın da hayırlısını istemek lazım.
Aynen öyle.